Herkese yeniden merhabalar. 32. dersimizle derslerimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle possessive pronouns yani iyelik zamirleri ile reflexive pronouns yani dönüşlü zamirleri öğreneceğiz. İlk olarak possessive pronouns ile başlamak istiyorum. Possessive pronouns yani iyelik zamirleri bir şeyin kime ait olduğunu anlatır ve tek başlarına kullanılırlar. Özne ve nesne olarak cümlede yer alabilirler ve sahiplik bildirirler. Bu possessive pronouns'lar nelermiş birlikte bakalım. Mine benimki, yours seninki, his onunki erkekler için kullanılır. Hers yine onunki bayanlar için ve its onunki hayvan ve cansız varlıklar için kullanılır. Ours bizimki ve theirs onlarınki anlamında kullanılır. Daha önceki derslerimizde sizlerle pronouns, object pronouns ve possessive adjectives'i öğrenmiştik. Şu tablo üzerinde hepsini bir arada görmemizin faydası olduğunu düşünüyorum. Öncelikle pronounslar zamirlerdi ve I, you, we, they, he, she, it yani ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamında kullanılan zamirlerdi. Object pronouns ise nesne zamirleriydi ve beni, bana, seni, sana, onu, ona gibi anlamlar katıyordu. Me, beni, bana, you, seni, sana, him, her, it, onu, ona, us, bizi, bize, you, sizi, size, them, onları, onlar anlamı katar. Possessive adjectives'ler ise tıpkı possessive pronounlar gibi sahiplik anlamı katar. Bu ikisinin farkından biraz sonra bahsedeceğim. My benim, your senin, his, her, its onun, our bizim, your sizin ve their onların anlamında kullanılır. Possessive adjective'lerden sonra mutlaka ve mutlaka bir isim kullanırız. My hands are cold. Ellerim soğuktur. Gördüğünüz gibi my hands arkasından bir isim gelmiş. Their pens are expensive. Onların kalemleri pahalıdır. Their pens. Have you read my book? Kitabımı okudun mu? My book derken yine isimli kullanılmış. Fakat possessive pronounlardan sonra bir isim kullanılmaz. Yani şöyle. Those cold hands are mine. Bu soğuk eller benimkiler. The expensive pens are theirs. Pahalı kalemler onlarınkiler. Have you read mine? Benimkini okudun mu? Gibi anlamlar katar cümleye. Aynı cümleyi hem possessive pronoun hem de possessive adjective kullanarak örneklendirdim. This is my car. It's mine. O benimkidir. This is your car. It's yours. O seninkidir. O senin arabandır. This is his car. It's his. Onunkidir. This is her car. It's hers. Yine o onunkidir. This is its cottage. O onun kulübesidir. This is our car. It's ours. Bizimkidir. This is their car. It's theirs gibi o da o onlarınkidir anlamı katar. Gördüğünüz gibi hem possessive pronoun hem possessive adjective'leri kullandım burada. Şimdi daha fazla örnek verelim. The ring is hers. Yüzük onun.
The house is theirs. Ev onların. The dog is mine. Köpek benim. Is the cat yours? Kedi senin mi? The bag isn't theirs. Çanta onların değil. Gördüğünüz gibi hem olumlu hem olumsuz ve hem de soru cümlesi yaptım. This house is bigger than mine. Bu ev benimkinden büyük. Is this yours? Bu senin mi? Did they show you theirs? Sana onlarınkini gösterdiler mi? Their mothers gets along well with yours. Onların annesi seninkiyle iyi geçinir. Is this pen mine or yours? Bu kalem benimki mi, seninki mi? I didn't have an umbrella. Sue gave me hers. Benim şemsiyem yoktu. Sue kendisininkini bana verdi. It's our problem, not theirs. Bu bizim problemimiz, onların değil. Are the kids yours? Çocuklar seninkiler mi? Friends kelimesinde sahiplik belirtirken genelde possessive adjective yerine possessive pronouns'larla şu şekilde kullanılır. He is a friend of mine. O benim arkadaşımdır. Ya da are those girls friends of yours? Bu kızlar, şu kızlar sizin arkadaşınız mı? Bir nesnenin ya da cismin kime ait olduğunu sormak için kimin anlamına gelen whose kelimesi kullanırız. Yani bu kimin kalemi diye sormak istersek whose pen is this ya da whose is this pen şeklinde sorabiliriz. Ve bu soruyu cevaplarken de örneğin this is mine, bu benimki ya da it's Ali's pen, bu Ali'nin kalemi şeklinde cevap verilebilir. Gelelim reflexive pronouns'lara. İngilizce dil bilgisinde bazen fiilin anlamı özneye geri döner ve özneyi etkiler. Buna biz dönüşlülük zamirleri diyoruz. Bu durumda İngilizce'de de reflexive pronounlar tıpkı Türkçedeki gibi kullanılırlar. Türkçe'de bunu ifade etmek için biz kendi kelimesini kullanırız. Yani kendim, kendin, kendisi, kendileri, kendimiz gibi. Şimdi İngilizce'dekilere tek tek bakalım. I, ben, myself, kendim. Yourself, kendin. Yourselves, kendiniz. Himself, kendisi, erkekler için kullanılır. Herself, yine kendisi, kadınlar için kullanılır. Itself, kendisi, cansız hayvan ve bitkiler için kullanılır. Ourselves, kendimiz ve themselves, kendileri anlamını katmak için kullanılır. Şimdi bunlara örnek verelim.
I saw myself in the mirror. Aynada kendimi gördüm. You saw yourself in the mirror. Aynada kendini gördün. We saw ourselves in the mirror. Kendimizi aynada gördük. They saw themselves in the mirror. Kendilerini aynada gördüler. He, she, it bunların hepsini bir arada kullandım. Saw himself, herself, itself in the mirror. Kendisini aynada gördü. Gelelim kullanıldığı yerlere. Reflexive pronounlar 3 temel durumda kullanılır. Özne ve nesne aynı olduğunda özneyi gösteren bir edatın nesnesi olarak özneyi vurgulamak istediğimiz durumlarda. Ne demek istediğimizi tek tek bakalım. Öncelikle özne ile nesne aynı olduğu durumda dedik. Yani işi yapan ve işten etkilenen aynı kişi olacak. I hurt myself, kendimi incittim. Yani kendi kendimi. My cat preens itself. Kedim kendi kendini yalar. Kendini yapan da etkilenen de aynı kişi. Bihter Ziyagil shot herself. Bihter Ziyagil kendini vurdu. Kendi kendini vurdu anlamında. Özneyi gösteren bir edatın nesnesi olarak kullanılır dedik. Nasıl olacak? Şu şekilde. I bought a present for myself. Kendim için bir hediye aldım. She did it by herself. Kendi kendine yaptı. That man is talking to himself. Adam kendi kendine konuşuyor. Gibi. Ve son olarak özneyi vurgulamak istediğiniz durumlarda kullanırız dedik. I'll do it myself. Kendim yapacağım. Başka hiç kimse bana yardım etmeyecek. He ate all the food himself. Bütün yemeği kendisi yedi. Başka hiç kimse yemedi anlamında vurgulamak için de kullanılabilir. By edatı ile kullanılan dönüşlü zamirler cümledeki fiilin gösterdiği eylemi, öznenin kendi kendine kimsenin yardımı olmaksızın yaptığı anlamını verirler. Şu şekilde: by myself kendi kendime, by himself kendi kendine, by ourselves kendi kendimize, by themselves kendi kendilerine gibi anlamlar katar. Örneklerle devam edelim. I fell off my bicycle and hurt myself. Bisikletimden düştüm ve kendimi yaraladım, incittim. Ali sometimes talks to himself. Ali bazen kendisiyle konuşur. She cut herself with a knife. Kendisini bıçakla kesti. They paid for themselves. Kendi hesaplarını ödediler. Did you prepare yourself for the match? Kendini maça hazırladın mı? How did you injure yourself? Kendini nasıl yaraladın? Let's get ourselves some lemonade. Hadi kendimize limonata alalım. I draw this map by myself. Bu haritayı ben kendim çizdim. She cut herself with a knife. Kendini elini bıçakla kesti. That man is talking to himself. O adam kendi kendine konuşuyor.
I hurt myself. Kendimi incittim. She calls herself princess. Kendisine prenses diyor. He shot himself. Kendini vurdu. I bought a present for myself. Kendime hediye aldım. She did it by herself. Kendi kendine yaptı. Alıştırmalarımızla dersi tamamlayalım. İlk olarak boşluklara uygun possessive pronoun'u yerleştirmeye çalışalım. My mom and I have a boat. This boat. Burada annem ve bana ait olduğu için bizimki anlamında ours kullandım. Jack was driving a car. I think the car is. Jack araba kullanıyordu. Sanırım araba onun anlamında, erkek olduğu için his. I found a mobile. Bir telefon buldum. Baba, seninki mi bu anlamında? Dad, is it yours? I've lost my pencil. Kalemimi kaybettim. Can I use? Seninkini kullanabilir miyim demek için burada da yine yours. Their cats are fat. Onların kedileri şişman. Bunlar onların kedisi değil anlamında. Onlarınki değil anlamında theirs kullandım. Aina would bring his daughter with her. I think this little girl is. Sanırım bu kız onunki anlamında hers kullandım yine. If your room is dirty, you can use. Odan kirliyse benimkini kullanabilirsin demek için mine. Şimdi gelecek olan boşlukları ise reflexive pronounlardan uygun olanı yerleştirelim. The old woman sat at the park bench and talking to, kendi kendine konuşuyor anlamında. Burada kadın olduğu için herself dedim. Did you write it? Bunu kendi kendine mi yazdın sen demek için yourself. I find successful. Kendimi başarılı bulurum demek için I found myself successful. She always puts into someone's shoes. Her zaman kendisini başkasının yerine koyar. She olduğu için herself dedim. Murat doesn't like. Murat kendisinden hoşlanmaz demek için himself, erkek olduğundan. Ve son sorumuz let's prepare a breakfast. Burada kendimizi anlamını vermek için ourselves. Bir dersin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.